Merhaba arkadaşlar, Her Şey Doğalca YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar an itibariyle Ankara Polatlı'da güzel bir kar yağışı başlamış bulunmaktadır. Şu şekilde size de çekeyim. Yoğun rüzgar var. Bilin bakalım bu neyin sosu arkadaşlar. Arkadaşlar size İtalyan usulü makarna sosu yapıyorum. Belki daha sonra sizler de denersiniz. Arkadaşlar bu sosa bayılıyoruz. Ailece gerçekten çocuklar da çok seviyor. Sosumuzun içinde 2 kaşık tereyağı, bir baş sarımsak, bir başa yakın daha doğrusu. Mantar gördüğünüz gibi, domates, robottan geçirdiğim domates ezmesi. Tabii bu konserve de olabilir, yazdan hazırlamış olduğunuz. Biz hala organik domates kullandığımız için arkadaşlar bahçenin ham domateslerini çatıya kaldırmıştım. Çok şükür hala bitmedi. Çürümesin diye sürekli böyle çevirerek onların kızarmasını sağlıyorum. Sosun şimdi içine ilave ettiğim de şeker de arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı şeker ilavesi yaptım. Karabiber var baharat olarak da içinde. Tabii siz pul biber, kimyon bu tarz şeyler de ekleyebilirsiniz damak zevkinize göre. Ondan sonra içine de mayonez sıktım birazcık da. Şeker olunca mayonez sıkmayınca hoş olmuyor. Mayonez de biraz, ay mayonez diyorum pardon, ketçap. Ketçap arkadaşlar, ketçap sıkacaksınız içine. Tuzunu yine unutmayın arkadaşlar. Bir su bardağı da su ilave ediyorum. Çünkü biraz helmeli bir kıvam olması gerekiyor. Bu şekilde bir güzel 5-10 dakika böyle çeviriyoruz kısık ateşte kaynayacak şekilde. Ondan sonra da makarnayla buluşturacağız inşallah. Ketçabımızı da sıkalım bir güzel içine. Arkadaşlar koca bir yemek kaşığı da ben içine salça kullandım. Salça da ilave edin. Çünkü çok rengi zayıf kalıyor. Salça ilavesi yapmadığınız zaman rengi böyle marazımsı bir renk oluyor. Salça koymadığınız zaman. Tabii biber salçası da çok yakışacaktır. Hafif acılı. Çok harika bir sos. Bunu deneyin mutlaka. Arkada da Miray çizgi film izliyor. Mutfak onun, mutfak benim meskenim. Miray'ın da tabii dibimde olması gerekiyor her zaman için. O yüzden çizgi filmi kapattırmıyor arkadaşlar. Biz de bu şekilde çalışıyoruz. Ne yapalım? Koca bir tatlı kaşığı karabiberimi de ilave ettim. Arkadaşlar karabiberi top haliyle alıp evimde kendim çekiyorum. Çünkü tazeliğine çok önem veriyorum. Taze karabiber gerçekten çok harika bir şey. Makarnayı da ilave edince tam bir görsel şölen arkadaşlar. Makarnamız da sebzeli makarna. Tabi erişteye falan da çok güzel olur. Sebzeli erişteye böyle renkli renkli harika olacaktır. İçine de sıcağıyla birlikte kaşar rendeleyin. Harika. Gerçekten yemeğin de yanında yatın arkadaşlar. O şekilde makarna değil de sanki böyle efsane bir yemek oluyor.
Tuz versene. Her şey dolduruyoruz. Tuz da şeker, ay olmuş.
Miray'ın deyimiyle her şeyi doldurduk arkadaşlar. Tuz ve şeker her şeyi doldurdunuz diyor. Arkadan. Ben sosu hazırlayana kadar makarna biraz soğumuştu. Bu şekilde ısıtıyorum. İçinde çevirmekte fayda var. Siz de çok beklettiğiniz zaman tabii sos uzun sürüyor birazcık yapması. Bu şekilde içinde çevirip hafif sıcaklığını aldıktan sonra da servis yapabilirsiniz. Zaten yanına da tek çorbayla bile yetiyor arkadaşlar. Gayet dolu dolu bir menü olmuş oluyor salatasıyla birlikte de.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 8, 8, 8, 8, 8, 8, 4.
Ben poşeti mi tutacağım?
Poşet tut. Sonra beni in. Biraz şu poşet tutsana.
Kızım bu yolda poşetle kayılmaz. Çünkü daha bu yol yeni kar yağdı. Kar yumuşak, yere yapışması lazım.
Hayır. Şunu.
Tamam otur şimdi. Hadi bakalım. Heh. Hadi git şimdi.
Gitmiyor, it biraz. Hadi it biraz.
<laughs> Hadi itiyorum bakalım. Ay. Miray şununla kayacaksın Miray.
Anne.
Yuvarlan Miray, sen yuvarlanmayı güzel yapıyorsun. Ama şapkanı tak da yuvarlan. Miray şapkanı tak da yuvarlan anneciğim. Montun şapkasını bir takalım. Dur bak şöyle yapalım. Montun şapkasını bir takalım mı?
Anne sana bir şey gösterecektim ama yapmayacağım, çok kötü.
Niye?
Şöyle silah yiyeceğim. Şöyle kar yağarken şöyle yüzüyor, sonra yapıyor. Ama buz gibi.
Tamam boş ver.
Tabii.
Yapma da yuvarlan sen sadece ama yüzünü gene kara değdirme. Tamam boş ver, gitsin poşet gitsin. Arkadaşlar yemeğe yiyince kızlarla karda oynamak için çıktık ama çok soğuk gerçekten.
Dur ben buraya yapacağım. Burası.
Kar manzarası o kadar güzel ki arkadaşlar.
Tamam.
Her yer sanki gelinlik giymiş gibi.
Her yer böyle olacak. Aa anne yüzüme bak.
Yorgunum ama kızlar beni evde oturtturmadılar. İş yaptım gene her zamanki gibi.
Bak bak.
Zehra dondu, yüzün dondu.
Bana ne?
Ev işi bitmiyor arkadaşlar. Yapsak yapsak bitmiyor gerçekten.
Oh. Hadi az geldi.
Ev hanımlığı kadar nankör bir meslek daha yok bence.
Bacaklarım dondu.
Şimdi bir tane daha tayt giyseydin ya kızım.
Buna bak, karttan bacaklar oldu.
Ne yapacağım?
Ada yuvarlanıyor.